Merhaba, bugün mahalle maçı yapacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Hemen Yusuf'un altından oynayacağız. Gerçekten ayağım sakat ya. Ondan e, yavaş atlayacağım. Ah geldi. Yusuf. Gel hadi. Video böyle yaptım. Böyle yapacağız. Enikten
Git.
Aynen.
Ezan okunuyor. Pasi, tas,
Arkadaşlar. Buradan çıkacağım da. Tamam. Ama sert atma. Sert atma. Çok sert atma. Ha? Lan dur. Değil. <laughs> Brrr şibidi dop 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 dop. Hop. What the? Arkanda biri var. Değil, değil. Değil.
Ne oldu? Sefer kaç oldu?
Ha?
Sefer kaç oldu? Alperen! Alperen! Alperen!
Lan dur.
Anneciğim bak bir.
<laughs> Lan dur. Anam.
Yedi lan. Yedi. Fatih izle. Senin için de tamam artık.
Ne oğlum? Anam. Bir alabilsem. Değil. Ya ateş tuttu bana ne?
Hayır, gözü kapalı yapacağım.
Ha? <laughs> Anne anne anne.
Alper gözü kapalı yapacağım.
Ha?
Aç gözünü kapalı yapacağım.
Yok, gözün kapalı değil. Gözün kapalı değil.
Allah bin belanı versin.
<laughs> Gel yaz yaz. <laughs> Ve gol gol.
Alper Sınav seni çağırıyor.
Gol.
Sınav seni istiyor. Alpiş.
Bu ayağımla atacağım lan. <laughs> Ay.
Oy oy oy.
Gol.
Oy.
What the f...
Tövbe tövbe.
Ha?
Cenaze okunurken de mi küfredeceksin oğlum?
Hayır oğlum. Neden dedim?
Emir. Emir. Bir şey diyeceğim. Ya güzel. Şekermiş.
He he he.
Emir. Bir şey diyeceğim.
He. Hemen.
Şey, ben senin hayvan değilim.
Ya Yağız başka bir yerde oynasak daha iyi olabilir.
Neyse görüşürüz.
Bu naneli keklerle oynamayalım.
Bir de senin gibi
Yani hayvanlarla. He he.
bir de senin gibi erkekler lazım.
Ememe ememe. Ememe ememe ememe. He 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 he. What the fuck? Oğlum. Kanka kanka. Oğlum ya ne diyor ya? Oğlum ezan okunuyordu. Ne oldu şimdi? Kanka topu verme ona.
Abi nereden bileyim? Allah Allah.
Telefona atıyor topu ya. Bombastic side eye. Gel Yaz popunu görüyorum. <laughs> Yes. Seninle küserim. Seninle küserim. Yes. Yes. Şu naneli kekle oynama ya.
Sen de poplu çek.
He he sen de neyse.
Sen poplu.
He he he.
Şey oynayalım mı lan? Hani bir keresinde oynamıştık ya. Oğlum o ne lan? Ne yapıyor? Nereye kaçıyorsun? Bir şey söyleyeceğim. O ne? Onlar ne? Ya boş ver kanka. Cenaze cenaze. Kuko oynayalım mı lan? Kuko. Kuko oynayalım mı?
Ya bir dur.
Kuko.
Olur ya.
Gel. Ayaz. Kuko oynayacağız.
Ya, ya senin ya bütün hayatım.
Oynayacak mı?
Yes. Bütün hayatımla küstüm.
Ya anne ya. Ya anne yine Alperen.
Konuşma.
He he he.
Tamam. Bir şey, bir şey söyleyeceğim bir tane. Bir, bir susar mısın? Bir sus. Konuşma. Ama bir şey de atma. Sen de öyle.
Top atıyor telefona ya.
Bir saniye. Tamam, benimkinde de hata var ama bir şey söylemeyin. Ha, ama yapmayın yani. Nerede o? Gel buraya. Senin baban nerede? Ailen nerede senin? Gel buraya. Geç buraya, geç buraya.
Dur dur anne.
Ben bir gideyim görüşeyim. Bu nedir ya? Bir haftadır sataşıyorsun ama olmaz. Ya bir şey söyleyeyim. Ağzından oradan bir şey çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor. Ayıp ya. Ne kadar terbiyesiz. Terbiyesizlik ya. Ne dedi biliyor musun? Bak bak. Hareketini çekiyor biliyor musun? Annem söyler ne demek ya?
Bir uyanma.
Bir daha yaparsan çok kötü olur ha.
Bana ne, senin çocuğun terbiye.
Bak şimdi sen terbiyesizsin işte.
Senin çocuğun terbiye Sen
Sen terbiyesizsin. Annen nerede kız? Nerede anne?
Evde, evde de geçen Alperen evdeydi, o, o geri.
Annen nerede? Tamam. Şimdi babana da geliyor.
He he he.
Bu ne ya? Konuşma.
Çocuğum hiçbir şey yapmıyor sanki.
Sus. Ver şunu bana.
Ya dur.
Ver şunu bana. Ver şunu bana.
Niye?
Şunu bana ver. Anneni çağır. Baban evde mi? Ya bunu hep yapıyor ama ya. Anneni bak, annenle hiçbir sıkıntın yok. Bu da az değil. Ama onun yaptığı çok terbiye.
Biliyorum, ikisi de yapıyor. Evet, Alperen çok küfür ediyor.
Bir de etraf, etrafı da fişekliyor.
Evet, Alperen ediyor. Babam.
Git annene söyle beni arasın. Vallahi bak sataşırsa çok kötü olacak o ha. Gel buraya, sen de gitme.
Ya gitmiyor ama şu ya.
Babana söyle, babana. He, telefonla arasın beni.
Şimdi göreceğim.
Benim çocuğum terbiye öğren.
Sen terbiyeyi öğreneceksin.
Sen terbiye öğren.
Kız durmadan sövüyor ya. Vallahi elinde kaldım bacak kadar çocuğuna.
Ya anne bana ne ya?
Sövmeyeceksin. Bu da yapıyor, bu da. Ama etrafı da fişekliyor. Bak bana da cevap veriyor ha. Sen sen diyor, sen terbiye ver diyor, şey yapıyor. Bu da az değil ki, birbirlerini kır. Geç. Duymayacağım bir daha.
Ülkü sana top kaçıyordu.
Geç buraya. Çık yukarı, kendinle konuş. Sen de geç. Geç. Çok kötü sövüyor ya.
Anne ben Yağız'la oynuyorum tamam mı?
Geç. Hı.
Ben Yağız'la oynuyorum. O geliyor.
Geç tarafa.
Bozuyor oyunu.
Geç bu tarafa. Elinde kaldım ha. Aa, sen de gitme. Gel, herkesin acısı var, gel. Ay. Gel.